Evrenin sırlarına yolculuk. Space. Avrupa Uzay Ajansı'nın katkılarıyla.
Kuzey Norveç'in Andonya bölgesi CanSat projesine ev sahipliği yapıyor. Liseler arası eğitim ve yarışma programı olan CanSat, Avrupa Uzay Ajansı tarafından organize ediliyor. CanSat'a Avrupa'nın dört bir yanından katılan öğrenciler kendi model uydularını yapıyorlar. 1-2 kilometre arası irtifa menzilli model uyduların paraşüt sistemiyle taşıdığı faydalı yükü yere indirmesi üzerine 6 ay boyunca çalışan 10 takım birincilik için mücadele ediyor.
There are two types of experiments which they have to perform and they have to be successful.
Burada iki çeşit deney gerçekleştirmemiz gerekiyor.
The one is primary experiments is to receive data that are already transmitted by default by the kit that is provided to them.
Bir tanesi füzenin fırlatıldığı asıl deney ve fırlatılışın gerçekleştiği varsayılarak ikinci kit değerlendiriliyor.
Ulaşılan sıcaklık, hava basıncı, dünyanın manyetik alanı, hız ve küresel konumlama sistemi.
They have then to invent and submit a secondary mission objective.
İcatlarını gerçekleştirdikten sonra ikinci görevlerini yerine getirmeliler.
Por ejemplo, pues hay algunos equipos que han elegido tener un airbag, algunos equipos que han elegido firmar el vuelo, hay otros equipos que han elegido tener un GPS e intentar llegar a un punto del suelo.
Mesela bazı takımlar hava yastığı yapmaya karar verdiler. Diğerleri diğer füzelerin GPS'ini alarak tam olarak hangi noktaya ineceklerini kaydetmeyi.
Hay diferentes misiones.
Burada farklı görevler var ve hepimiz 10 farklı ülkeden seçildiğimizde en değişik hedefi olan gruba girmeyi istedik.
Y cuando hicimos la selección de los 10 equipos, intentamos elegir representantes de cada país, pero también que hicieran diferentes misiones.
Fırlatılıştan önceki son konuşmalar yapılıyor, takımlar hazır. Ama herkes hazır değil gibi. Bazıları son dakika problemleriyle başa çıkmak zorunda. Bazıları ise gayet rahat. Evet çalışıyor, yani umarız. CanSat'tan gelen tüm dokümantasyonda o çocuk önce şunu yapacak, sonra bunu yazıyor. Benimkileri kız diye düzelttim. Takımlar birkaç kilometre ötedeki fırlatılış alanına doğru yola çıkıyor. Her takıma bir yetişkin eşlik ediyor. Genelde bu refakati öğretmenler üstleniyor.
I'm trying to be a sort of a tutor and try not to help them too much, but also try to guide them and help them with equipment and also since the students this is quite new for them with the programming and electronics, everything is new for them.
Ben biraz özel ders veriyor gibiyim. Onlara çok fazla yardım etmemeye çalışıyorum. Ama tabii yol gösterip bazı teknik konularda akıl da veriyorum. Tüm bu ekipman, programlama, elektronik değerler onlar için çok çok yeni.
Öğrencilerin uyguladığı tüm prosedür gerçek roket fırlatılışıyla aynı. Burada da geri sayım, sondaj balonu ve güvenlik önlemleri var.
Fırlatılışa hazır bekleyen bu roket, CanSat'ta oldukça tanınan bir model.
The nose cone is about 1.5 meters high.
Bu yaklaşık 1,5 metre yüksekliğinde.
It uses, I think it's 250 grams of propellant, like gunpowder almost.
Burada sanırım 250 gramlık yakacakla barut var. Ve bu da genelde 1 kilometre havalanmasını sağlar.
And it reaches about a kilometer of height.
Lise öğrencilerinin yaptığı iki sondaj paraşütler sayesinde güvenli bir şekilde yere inişini gerçekleştiriyor.
Just to get things to work in practice is often experience they never try to solve, and often they find out that perhaps practice is more difficult than theory.
Teoride öğrendikleri şeyleri gerçeğe dönüştürme daha önce hiç denemedikleri bir şeydi. Ve problemleri çözmek teoriden çok daha zordur.
Gerçekleriyle birebir örnek model uydularını fırlatılışa büyük bir ustalıkla hazırlayan takımlar zorlu zamanlar da geçiriyor. Ama elbette uygulamalı fırlatılış onların uzay teknolojilerini öğrenmeleri için harika bir yol.
We have in our strategy a general objective, which is to support the efforts made at European level to attract more students towards the so-called STEM area, so science, technology, engineering and mathematics field.
Bizim stratejimiz, genel düzenimiz Avrupa Uzay Ajansı önderliğinde daha çok öğrenciyi uzay alanında çalışmaya, bilime, teknolojiye, mühendisliğe ve matematiğe yönlendirebilmek.
And this is because Europe needs people working more in this domain to be more competitive.
Çünkü Avrupa'nın bu alanda rekabet edecek daha fazla kişiye ihtiyacı var.
Darn it! I've left that stupid pad that goes underneath here there.
Son dakikada yaşanan tüm sürpriz aksaklıklara rağmen takımlar arası yardımlaşma onları başarıya götürüyor.
There is teamwork, which is important, and I saw today, for example,
Benim bugün gördüğüm burada büyük bir ekip çalışması olduğu
teams of different countries helping each other because we have problems at the very last moment, and they are providing the competing teams with tools if they had problems.
ve başka ülkelerden gruplar birbirlerine yardım ediyorlar. Son anda çıkan aksaklıklar yarışacak takımları etkiliyor. Şunu belirtmeliyim ki bugünlerde küçük odaklı da olsa yaptıkları şeyler ileride umarım uzay alanında çalıştıklarında yine karşılarına çıkacak.
And I have to say also that things that they've been doing these days are reproducing on a smaller scale what in the future I hope many of them will do if they work in the space environment.
İlk defa bu sene gerçekleştirilen CanSat projesinin birincisi St. Paul Lisesi'nden İngiliz takımı oldu. Ama Norveç Uzay Bilimleri Eğitim Merkezi'nin de belirttiği gibi aslında her bir öğrenci kendi zaferlerini yaşadı.
The 10 teams have impressed all of us with
10 takımda yaratıcılıkları, uğraşları ve yarışmadaki azimleriyle bizi çok etkiledi.
their efforts and their creativity and the way they have Run this competition.
Benim görüşüm, roket fırlatmada tüm destek sağlayanlarla beraber hepsinin teker teker birinci olduğu.
In my opinion and on behalf of all the involved staff at the rocket range, we think they are all winners.
Her sene düzenli olarak gerçekleştirilecek olan CanSat, gençlere uzay teknolojilerinin yanı sıra birçok manevi değer de katıyor. Öğrenciler başka kültürlerle kaynaşıp dostluğun ve yardımlaşmanın başarının altın anahtarı olduğunu keşfediyorlar. Burada uzun zaman geçirdik, harika fikirlerle her günümüz birçok aktiviteyle amacımız için çalışarak geçti.
La competizione questa mi ha aperto molto la mente.
Bu yarışma benim ufkumu açtı. Ve artık elektronik dalında çalışmayı istiyorum.
Sto anche valutando l'ipotesi di una laurea in un campo elettronico, in campo dell'elettronica, perché è stato molto interessante e mi è molto piaciuto.
Çünkü bu çok ilgi çekici bir alan.
It's been a great experience, absolutely great.
Bu harika bir deneyimdi, hakikaten müthişti ve burada ekip çalışmasından stres altında çalışmaya kadar birçok şey öğrendik.
We have learned so much about teamwork and working under <laughs> pressure.
Gerçek bir projede çalışmak bunun ne kadar ilgi çekici bir alan olduğunu gösterdi.
We learned how to be a team with the other kids, cooperate, and also we learned things that we didn't know, such as science, maths, and geography, and many others.
Diğerleriyle birlikte takım olmayı öğrendik, işbirliği yapmayı da. Ayrıca daha önce bilmediğimiz bilim, matematik, coğrafya gibi birçok şeyi öğrendik.
CanSat'ı başarıyla tamamlayan tüm öğrenciler keyifli. Bu özel programa 2011 yılında katılmak içinse son başvurular 11 Kasım'a kadar alınıyor.
My name is Ida Bernryd and I come from Sweden.
Il mio nome è Lorenzo Dallari.
Gregory Meletoglou, and I'm from the third Lyceum of Mytilene, Lesbos.
My name is Roisin and it's an Irish name, and I go to school in Laurel Hill.
Julie and Lucy.
From?
Belgium.